Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Bugünkü videomuzda YKS ücreti nereden nasıl yatırılır onu görüntülü anlatacağım. Görüntülü anlatım kısmına geçmeden önce sınav ücretini yatırabileceğiniz bankaları sayalım. Bankalara geçmeden önce bir uyarı yapalım. Bankalar hizmet binasında veya azami 50 metre uzağında para yatırmalı ATM cihazı bulunan şubelerde gişe tahsilatı yapmayıp bu şubeye gelen adayı para yatırmalı ATM'lere yönlendirebileceklerdir. Ayrıca şubelerde sınav ücreti yatırmak isteyen adaylar Covid-19 pandemi nedeniyle şubelerin açık olma durumunu göz önünde bulundurmalıdırlar. Hemen bankalarımıza geçelim. Akbank'ın tüm şubeleri ATM ve internet bankacılığı, Albaraka Türk Katılım Bankası'nın tüm şubeleri ATM ve internet bankacılığı, Finans Bank'ın tüm şubeleri ATM ve internet bankacılığı, Kuveyt Türk Katılım Bankası'nın tüm şubeleri ATM ve internet bankacılığı, Halkbank ATM internet bankacılığı ve şubeler, ING Bank'ın tüm şubeleri ve internet bankacılığı, Vakıf Katılım Bankası'nın tüm şubeleri ve ATM, Ziraat Bankası sadece internet bankacılığı ve mobil bankacılık şubelerden ve ATM'den ücret yatırılmaz. Geçelim görüntülü anlatım kısmına. ATM'den giriş tuşuna ya da kartsız işlemlere tıklıyoruz. Karşımıza çıkan menüden ödemeler ve sonrasında ÖSYM ödemelerini seçerek devam ediyoruz. TC kimlik numaramızı iki kere girdikten sonra onaylıyoruz. Sonra bizden istenen tutarı para yatırma bölmesine yatırarak devam diyoruz. Yatırdığımız ücret ekrana geliyor. Bu tutarı onaylıyoruz. Sonrasında makbuzumuzu alarak çıkış tuşuna basıyoruz ve işlemimizi tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Merak ettiğiniz sorular varsa videomuzun altına yorum yaparak bize sorabilirsiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.